Sual. Namaz kılarken uyulması gereken vacipler nelerdir? Cevap. Namazda Fatiha suresini okumak, Fatiha'dan sonra bir şuur veya ayet okumak, Fatiha'yı ve zammı sureyi farzların birinci ve ikinci rekatlerinde, vacip ve sünnetlerin her rekatinde okumak, secdeleri birbiri ardınca yapmak, ikinci rekatte teşehüd miktarı oturmak, son rekatte otururken, ettehiyatı okumak, rükuda ve iki secdede tadil erkan, yani sübhanallah diyecek kadar hareketsiz durmak vacip, daha çok durmak sünnettir, Kavmede ve celsede tumanin et, sübhanallah diyecek kadar durmak, namaz sonunda es esselamü. Demek, kunut duası okumak, imamın, sabah, cuma, bayram, teravih, vitir namazlarında ve akşam ile yatsının ilk iki rekatinde yüksek sesle okuması, imamın ve yalnız kılanın öğle ve ikindi farzlarında ve akşamın üçüncü, yatsının üçüncü ve dördüncü rekatlerinde hafif sesle okumaları vaciptir. Sual Namazda hafif sesle veya sesli okumanın ölçüsü nedir? Cevap: Bu konuda Bezzaziye de deniyor ki, hafif sesle okuyanı bir iki kişinin işitmesi mekruh olmaz. Sesli okumak çok kişinin işitmesi demektir. Sual: Yapılan her tövbe, istiğfar kabul edilir mi? Cevap: Konu ile alakalı olarak Riyadun Nasin'de buyuruluyor ki, tövbe ve istiğfar kalp ile, dil ile ve günah işleyen aza ile birlikte olmalıdır. Kalp pişman olmalı. Dil, dua etmeli, yalvarmalı. Azada günahtan çekilmelidir. Birçok ayeti keremede mealen, beni çok zikir edin. Ve İzaca suresinde mealen, bana istiğfar edin. Dualarınızı kabul ederim, günahlarınızı affederim. Buyuruldu. Sual. Mahşer günü hesaptan sonra, cennete gidecek olanlardan fakir olanlar, zenginlerden önce mi gideceklerdir? Cevap. Bu ümmetin fakirlerinin zenginlerinden yarım gün önce cennete girecekleri bildirildi. Bu yarım gün, 500 dünya senesidir. Çünkü Allahü Teala'nın bildirdiği bir gün, bin dünya senesi kadar zamandır. Böyle olduğu Haç suresinde açıkça bildirilmiştir. Niçin bu kadar zaman olduğunu ancak Allahü Teala bilir. Çünkü ahirette, dünyada bulunan gece, gündüz, ay, sene yoktur cennete erken girecekleri bildirilen fakirler, İslamiyete uyan ve sabreden fakirlerdir. İslamiyete uymak, İslamiyetin emir ettiklerini yapmak ve yasak ettiklerinden sakınmak demektir. 25 Eylül 2020 Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Osman Ünlü